Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hocam. Evet arkadaşlar, bu dersimizde trigonometri tekrar kampımızın 26 ile 35 arasındaki soruları çözeceğiz. Öncelikle arkadaşlar, bazı arkadaşlarımızdan birer tane tavsiye geldi. Dediler ki hocam görseller küçük gözüküyor, biz göremiyoruz. Çocuklar bunun anca çaresi şöyle bulabildim. Eğer ki karşımızda geometrik bir şekil varsa sorunun yanına bunu büyük bir şekilde çizeceğim. Oradan çözeceğim. Ama denklem şeklinde bir ifade, yani matematiksel bir ifade varsa sorular zaten elinizde olduğu için sadece çözümlerini büyük bir şekilde yapıp geçeceğim, haberiniz olsun. Hiç vakit kaybetmeden birinci sorudan başlayalım. Şimdi arkadaşlar A ve B koltukları varmış. Televizyon izliyorlar. Diyor ki bana A koltuğunun duvara olan en kısa uzaklığı 5 birim, B koltuğunun duvara olan en kısa uzaklığı 12 birim. Şimdi arkadaşlar en kısa uzaklık demek ne demek? Dik inen doğru demek değil mi? O zaman ben A noktasından duvara dikindim. Burası 5 birim. Aynı şekilde B noktasından da duvara dikindim. Burası kaç birimmiş? 12 birimmiş. Bu arada burası televizyon, burası duvar. Şekilde zaten bunu görebiliyorsunuz. PDF'de var. Şimdi buna göre benden ne istiyor? Tanjant x değerini istiyor. Bir kere özel üçgenler var, görebiliyorsunuz. 5, 12, 13 özel üçgeni çıktı. Dikkat edin arkadaşlar. 3'ün 4 katı, 5'in 4 katı, 3, 4, 5'in 4'er katları. O zaman 4'ün 4 katından 16 burası gelecek. Şimdi arkadaşlar biz bu açıya A dersek, bu açıya B dersek. Şunun tamamının biz 180 olduğunu biliyoruz ya. Öyleyse A artı X artı B eşittir 180 derece ise buradan X yalnız bırakalım. X eşittir 180 eksi A artı B gelmeyecek mi? Hemen her iki tarafın tanjantını alıyorum. Tanjant x eşittir tanjant 180 eksi A artı B geldi. A artı B geldi. 180'den bir açı çıkarsa kaçıncı bölge düşüyor? İkinci bölge düşüyor. İkinci bölgede tanjant işareti ne? Eksi. Tanjant 180 isim değiştirmez. Açıyla aynen yaz. Ne geldi? Tanjantı toplam formülü geldi. Hemen açıyorum toplam formülüne. Eksi tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B. Arkadaşlar hemen tanjant değerini bulalım. Bakın dikkat edin, zaten dik üçgendeyim, hiçbir sıkıntı yok. Tanjant neydi dik üçgende? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Bu durumda tanjant A değeri 5 bölü 12 geldi. Hemen dik üçgende tanjant B'yi bulalım. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan. Bu durumda tanjant B değeri de 12 bölü 16'dan 4'leri sadeleştirdim. 3 bölü 4 mü kaldı? Alın yerine yazın. Yazıyorum. Nerede? Bu tarafta.
Tanjant A 5 bölü 12. 5 bölü 12 artı tanjant B 3 bölü 4. 3 bölü 4 bölü, başında eksi var unutmayalım. 1 eksi 5 bölü 12 çarpı 3 bölü 4 mü geldi? 3 bölü 4 geldi. Şimdi bundan sonra ne yapalım? Şurada bir payda eşitleyelim. Bunu 3'e eşitledik. Ne yaptı burası? 9 bölü 12 yaptı. 9 bölü 12 ile 5 bölü 12 toplarsam ne yapar arkadaşlar? 14 bölü 12 mi yapar? 9 bölü 12 değil mi? 5 bölü 12 14 bölü 12 yapar. 14 bölü 12 bölü. Burası ne yaptı? Bir kere şu 3 ile 12 bir sadeleşsin bakayım. Şunlar bir sadeleşsin. Şunlar güzelce bir sadeleşti. Bir kere var, 3 kere var. Ne geldi burası? 1 eksi 5 bölü 12 mi geldi? 1 kere 12 12 5 çıktı. 7 bölü 12 kaldı. 7 bölü 12 kaldı. Bir yerde bir hata mı yapıyoruz arkadaşlar? Bir bakalım bir saniye. 3, 5, 12, 5, 7 bölü 12 geldi. Şurası kaç geldi? 7 bölü 7 bölü kaç geldi burası da? 7 bölü 6 geldi. Ters çarparsanız gelmez. Bir saniye arkadaşlar, bir yerde bir sıkıntım var. Burası 5, 12. 3'ün 4 katı, 4 katı, 5'in 4 katı. 5 bölü 12, 12 bölü 16. 4'leri sadeleştirdik. 3 bölü 4 kaldı. Tamam. Tanjant A'mız 5 bölü 12. Tanjant B'miz 3 bölü 4. Tamam. 3 ile işlettik. 9, 5 daha 14 bölü 12 geldi. Problem yok. 1 eksi 5 bölü 12 çarpı 3 bölü 4 geldi. 3 ile 12 sadeleşti. Kaç kaldı? 3 mü kaldı? 4 kaldı. 4 kaldı değil mi Muratçım? 4 kaldı. Çarparsak 5 bölü 16 yaptı. Çıkartırsak şurası ne geldi? 11 bölü 16 geldi arkadaşlar. Tamam. Şimdi oldu. Değil mi? Çarptık. Evet, bu geldi. Bundan sonra devam edersek arkadaşlar ters çevirip çarptığınız zaman ilk önce bir sadeleştirelim. Sadeleştirelim. Bakın dikkat edin. Sadeleştirdiğiniz zaman 4'e böldüm 3 kere var. 4'e böldüm 4 kere var. Ters çevirip çarptığım zaman ne geldi? Başında eksi var. Eksi 56 bölü 33 geldi cevap. Evet. Böyle bir cevap geldi. Şurada bir sıkıntı yaşadık ama işlem hatası gözden en sonunda kaçmadı. Tamam, sıkıntımız yok. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet. Evet, yine geometrik bir şekilde var arkadaşlar. Diyor ki bir tane dikdörtgen verilmiş bana diyor. Buna göre 12 çarpı 1 artı sin alfa çevredir diyor. Boyalı bölgenin alanının alfa türünden eşittir. Şimdi bir kere arkadaşlar siz dikdörtgenin karşılıklı kenarları paralel olan bir dörtgen olduğunu biliyorsunuz. Bunlar paralelse o zaman dikkat edin, şurada bir tane Z kuralı var. Noktalıysa noktalı. Bu üçgen ne geldi? İkizkenar bir üçgen geldi. Aynı zamanda yine Z kuralından alfa ise alfa olduğunu biliyorum ve şuraların 90 derece olduğunu eminim. Tamam. Sıkıntı yok. Hazır bu üçgen ikizkenar üçgen gelmişken ben bunlara bir isim versem. Mesela şuraya A diyelim. Şuraya A diyelim. Şuraya B desem arkadaşlar. Buraya C desem. Uzun kenarlı uzun kenar eşit olacak. Burası ne çıktı? B artı C çıktı. Ve ben burasının A olduğunu biliyorum dikdörtgenden. Bu durumda benim çevrem AA'da 2A.
Artı 2 çarpı B artı C gelmeyecek mi? Kısa kenarla ve uzun kenarı topladım. Hepsini iki parantezine alırsak A artı B artı C gelecek. Bu çevre. Yani bu aynı zamanda ne eşit? 12 çarpı 1 artı sin alfa eşit cepte. Hatta bu üçgen ikizkenar bir üçgen olduğu için dikkat edin, taban açıları aynı. Şurasında B artı C olacak kesin. O zaman ben buradan sin alfayı çekerim. Sin alfa dik üçgen neydi? Açının karşısı bölü hipotenüs. Bu durumda sin alfa eşittir A bölü B artı C geldi. Arkadaşlar bulduklarımızı hemen denklemde yerine yazalım. Çevremiz neydi? 2 çarpı A artı B artı C eşittir 12 çarpı 1 artı 1 artı ne geldi? A bölü B artı C geldi. Tamam. Bir kere şu karşılıklı ikileri sadeleştirelim. Bir kere var, 6 kere var. Çarp ekle. Öyleyse A artı B artı C ifademiz. 1 çarpı B artı C, B artı C. Eklersen A artı B artı C bölü B artı C mi gelir? Başında da 6 var, unutmayalım. Şimdi paydasında gizli 1 var. Öyleyse karşılıklı şu A, B, C'ler 0 olma ihtimalleri olmadığı için birbirini götürdü mü arkadaşlar? Götürdü. İçler dışlardan da sen B artı C'yi şak diye 6 buldun. Bak şurası 6 geldi. Mis gibi geldi. Mis gibi. Şurası 6 geldi. Tamam. Benden ne istiyor arkadaşlar? Şuradaki üçgenin, dik üçgenin alanının alfa türüne eşitliğini istemiyor mu? Peki buradaki dik üçgenin alanı derken kısa kenarla uzun kenar çarpımı bölü 2 istemiyor mu? İstiyor. O zaman benim burada ne yapmam lazım? Şuradaki dik kenarları alfa türünden bulmam gerekiyor. Bak. A'dan başlayalım. A'dan başlayalım. A dediğimiz ifade alfanın neyi? Karşısı. Peki sen şu anda bu dik üçgen nereyi biliyorsun? Hipotenüsü biliyorsun. Peki karşı ve hipotenüsle ilgili ne var arkadaşlar? Ne biliyorsunuz? Sinüs biliyorsunuz. O zaman sinüs çekeceksiniz. Öyleyse sin alfa ne geldi? Sin alfa ne geldi? Sin alfa ne geldi? Sin alfa dediğimiz olay karşı dik kenar A, hipotenüs 6 geldi. İçler çarpı A şak diye sin alfa çarpı 6 geldi. Bu cebimde. Geldim diğer kenara. Bu dik üçgende neyi araştırıyorum? B'yi. B alfanın neyi? Komşu dik kenarı. Peki ben neyi biliyorum? Hipotenüsü biliyorum. Sen komşu ve hipotenüsle ilgili ne biliyorsun? Kosinüs alfayı biliyorsun. O zaman kos alfayı hemen çek. Şurada çekelim. Kos alfa dediğimiz olay komşu dik kenar B, hipotenüs 6. İçler dışlardan B'miz de 6 çarpı kos alfa geldi mi arkadaşlar? Geldi. Bizden ne istiyordu? İki dik kenarın çarpımı bölü 2. Öyleyse A çarpı B bölü 2'den A'yı bulduk. 6 sin alfa. B'yi bulduk. 6 kos alfa bölü 2'den 6 çarpı 6 36 bölü 2'den 18 çarpı, hatta ben onu da şöyle yazıyorum. 2 çarpı sin alfa çarpı kos alfa geldi. Niye yazdım? 2 çarpı sin çarpı kos sin 2 alfa değil mi? O zaman cevabımız da 9 çarpı sinüs 2 alfa gelmiş oldu deriz. Tamam mı arkadaşlar? Geçtim diğer soruya.
Evet, yine geometrik şekilde bir soru. Şimdi bir kere arkadaşlar üçgene girdiğimiz zaman üçgen dikkat edin AB ile AC'nin eşit olduğunu söylüyor. Şu ikizkenar bir üçgen, onu bir söyleyelim. Ve E noktası da bakın şu nokta E noktasıymış. Ne diyor bana? AE ile EB'nin eşit olduğunu, yani şu ikisinin eşit olduğunu söylüyor. Çocuklar eğer ki bir üçgende eşitlik varsa aklınıza ilk gelecek şey ne? Orta taban. Orta tabanı unutmayacaksınız, tamam mı? Sakın aman diyeyim. Şimdi açılardan bir yürürsek. Bir kere şurası x iken ben şu açıya A desem bu açıda A olmayacak mı? Olacak. O zaman A A'da 2A artı x 180 olacak. 180 olacak. X'i karşı tarafa atarsam 2A eşittir 180 eksi x'ten. Her iki tarafı 2'ye bölersek A'mız 180 bölü 2'den 90 eksi x bölü 2 geldi mi? Geldi. Şu açılara A dedim. Otomatikman diğeri de A gelmişti. Yazmıyorum ki karışmasın diye arkadaşlar. A A'dan geldi. O zaman A'yı 90 eksi x bölü 2 bulduysak şu açı 90 eksi x bölü 2 geldi. Bu açıları niye yazdım arkadaşlar? Çünkü açımızı dik üçgen için sokmak için. Siz biliyorsunuz ki trigonometri nerede yapılıyor? Dik üçgende yapılıyor. Ama diklik buradayken açı dik üçgen için değil ki. O yüzden ben oradan bir şey yapamam. Şimdi bu cepte. Bundan sonra dikkat edin lütfen. Bir kere zaten ikizkenar bir üçgen varsa aklına ne gelecek? Gördün mü ikizi, indir dikizi. O zaman ben yukarıdan bir dikiz indiriyorum. Bu dikiz ne arkadaşlar? Yükseklik. Peki sen ikizkenar bir üçgende yaki olduğunu biliyor musun yakiyi? Yaki ne? Yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar üçgen. Bu dörtlüden bir üçgende herhangi ikisi varsa diğer ikisi olmak zorunda. Bak dikkat et. İkizkenar üçgen vardı. Yüksekliği sen indirdin. Hem ikizkenar hem yükseklik olduğu için bu açı artık açıortay olmak zorunda. Yani bu açılar x bölü 2'ye x bölü 2 geldi. Aynı zamanda dikkatli ol, dikkatli ol. Şurası da ne olmak zorunda? Kenarortay olmak zorunda. Yani bu parçayla şunun kalanı eşit olacak. Şurası eşit olacak. Tamam. Şimdi bir şey daha var arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bu iki açı 90 derece ise ben buradan ne anlıyorum? Bunlar yönlü açılar. Bunların yönlü açı olması için şu ikisi paralel olması gerekmiyor mu? Orta taban. İşte bu orta taban. Bitti. Hatta orta tabanda mantık neydi? Uzun kısanın her zaman iki katı. Hatta diğer mantığı neydi? İndiği kenarları da iki eş parça ayırıyordu. O zaman şurası iki eş parça ayırdı. Yani ben buna A desem A demeyelim karışacak. B desem bu da B yapacak. Bu B, bu B ise dikkatli olun. Bunun tamamıyla şurası eşit değil miydi? O zaman bunun tamamının eşit olması lazım. Burası B, burası B ise burasının da 2B olması lazım. Hatta şöyle bir şey de söyleyebilirim. Burası 2B iken arkadaşlar biz şunun tamamının 6 olduğunu biliyorduk ya. 6'dan siz B'yi çıkartırsanız şurası 6 eksi B gelmeyecek mi? O zaman 6 eksi B ile de 2B birbirine eşitmiş. B'yi attım karşı tarafa. 3B 6 ise B 2 geldi. Bak şurası çıktı. Burası 2.
Burası 2 iken artık ben ne yapabilirim? Ne istiyorum? DE'yi. Bak şimdi şu üçgeni bir daha çekiyorum, tamam mı? Çektim o üçgeni. Çektim o üçgeni dışarıya. Dik bir üçgen var karşımda. Ben bu açının 90 eksi x bölü 2 olduğunu biliyorum. Hatta ona da yürümeden şuradan da x bölü 2 olduğunu söyleyebilirsin bak. Neden? Yönlü açılar var. Bu x bölü 2 iken bu da x bölü 2 yapar. Onu da söyleyelim bir, tamam mı? Hani şunlar yönlü açılar diye arkadaşlar paralellik var. X bölü 2 ise x bölü 2 yönlü açı bunlar. Bunun da x bölü 2 olduğunu söyleyebilirim. Bu da 90 eksi x bölü 2. Sen burasının ne olduğunu biliyorsun. Şurasının 2 olduğunu buldun ve sen şurasını istiyorsun. Bu kenarı istiyorsun. Bu kenarda DE kenarı. DE kenarı. Peki gelelim olaya. Dik üçgendeyim. Dik üçgendeyim. Sen neyi arıyorsun? Bu açının komşusu arıyorsun. Elinde ne var? Karşısı var. Sen komşu ve karşı ilgili ne biliyorsun? Kotanjant biliyorsun. O zaman sen bu açının kotanjantını veya tanjantını çekeceksin. Hiç fark etmez. Kotanjantını çekiyorum. Bu açının kotanjantını çekersek kotanjant x bölü 2 komşusu DE. Karşısı 2. İçler dışlardan DE'miz 2 çarpı kotanjant x bölü 2 gelir arkadaşlar. Tamam mı çocuklar? Bu kadar. Aman diyeyim, orta tabanı unutmayın. Çok önemli. Bir geometrik şekil daha. Kare vermiş, x vermiş, 3 vermiş, 1 vermiş. Bir kere arkadaşlar siz karede şuradaki parçaların kesinlikle birbirine eşit olduğunu biliyorsunuz. Bu cebimde. Ayrıca şuradaki açıların 90 derece olduğunu eminim. Buradaki açıların da açıortaydan dolayı 45 olduğunu eminim. Şunlar 45, 45. Şimdi bu durumda karşımda ikizkenar bir üçgen yok mu? Ne yapacaktım? Gördüm ikizi indir dikizi. Ben buradan bir tane dikiz indiriyorum. Tamam. Peki indirilen diklik ne işe yarıyordu? İndirilen kenarı iki eş parça ayırıyordu. Tamam bu 4. O zaman 2 2 paylaşmak zorunda. Demek ki şurası 2 ise buraya 1 kaldı. Burası 1 parça. Tamam. Peki burası 90 dereceyken şurası 90 derece değil mi? O zaman 45 45 90 üçgeni çıktı. Bu 2 iken bu da 2 geldi. Tamam. Güzel. 2 iken 2 geldi. Başka bir şey gerek var mı? Yok. Arkadaşlar ben şu açıya da A desem. O zaman sizin x diye tanımladığınız açı 45 artı A gelmedi mi? Tanjantı istiyorsun. Her tarafı tanjantını al. Tanjant x eşittir. Tanjant 45 artı A geldi. Ne bu? Tanjantın toplam formülü. Aç. Tanjant 45 artı tanjant A bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant A. Tanjant 45 zaten biliyorum. 1. Tanjant A'yı da üçgenden çek. Karşısı 1, komşusu 2. 1 bölü 2 geldi. Bölü 1 eksi 1 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 2 gelecek. Topla üst tarafı 3 bölü 2 geldi. Çıkar alt tarafı 1 bölü 2 geldi. Ters çevir çarp 3 geldi. Geçtim.
Geldim 30'a. Şimdi arkadaşlar bunu bir çizelim ilk önce. Bakın ben bir şekli bir çizeyim. Şöyle bir şekil var karşımda. Bunu çizmeyi unutmuşum. Şöyle bir şekil var karşımızda. Evet. Şöyle bir yol olsun. Tamam mı? Bunlar direkler olsun arkadaşlar. Şuradaki direkler bunlar. Karşımda da şöyle bir yol var. Şöyle bir yol var karşımda. Tamam. Şunlar, şurası zemin. Zemin. Bunlar buraya soruda zaten siz görüyorsunuz dik iniyormuş. Dik iniyormuş. Tamam, şurası yol. Burası yol. Yazalım yanına. Şimdi şuradaki açıyı bana adam kendisi soruda x artı y olduğunu söylemiş. Buradaki açının da x olduğunu söylemiş. Tamam mı? Tamam. Buna göre soruda diyor ki bana yol yapılırken eğimi, bunun eğimi 1 bölü 5'miş. Ve diyor ki bana bakın doğrusal bir yolun eğimi yol ile zemin arasındaki dar açının tanjant değeridir diyor. Tanjant değeridir diyor. O zaman arkadaşlar bakın şimdi. Ben şuradan yere paralel bir tane doğru çeksem bu mutlaka dik olmak zorunda değil mi? Neden? X birimine paralel iki açının toplamı 180 derece yapmalı. Bu 90. Bu x ise şuradaki açı 90 eksi x olmak zorunda değil mi? Evet. Şimdi bazılarınız diyecek ki hocam niye biz başta direkt bunu tanjant almadık? Alamazsın ki sen bu açının geniş veya dar olduğunu bilmiyorsun. Bana ne diyor? Dar açının tanjanttır diyor. O zaman 90'dan bu açı çıkartınca kesinlikle ben bunun dar açı olduğunu biliyorum. O zaman bu açının tanjantı bana neyi verecek? Eğimi verecek. Yani tanjant 90 eksi x 1 bölü 5 eşitmiş. Bu açı kaçıncı bölgeye düşüyor? 1. 1'de tanjant işaretine artı. Tanjant 90'da isim değiştirir. Kotanjant olur. Açıyı da aynen yaz. Bu bir kere geldi. Hemen dik üçgeni çiz. Çünkü işime yarayacak. Kotanjant x. Burası x ise komşusu 1, karşısı 5, hipotenüsün kök 26'ını biliyorsunuz Pisagor'dan. Geçtim. Şimdi arkadaşlar şuradaki dörtgende dikkat edin. Alttaki açıların toplamı 180 ise üstteki açıların toplamı 180 olmalı ki hani dörtgenin iç açıları toplamı ne gelsin? 360 derece gelsin. Yani bu durumda 2x artı y 180 derece yapmalı mı? Yapmalı. Ben y açısını arıyorum. O zaman 2x'i karşı tarafa attım. Y de 180 eksi 2x geldi mi? Geldi. Siz neyi araştırıyorsunuz? Sinüsü. Her iki tarafı sinüsünü alın. O zaman sinüs y eşittir. Sinüs 180 eksi 2x yaptı. 180'den bir açı çıkarsam kaçıncı bölge düşüyor? Ya 2 düşüyor ya 1'e düşüyor. Fark etmez. X'ten de sinüs artı. Sinüs 180'de isim değiştirmez. Sinüs olarak kalır. Açıyı da yaz. Sinüsün yarım açısı geldi. Aç bunu. 2 çarpı sin x çarpı cos x geldi mi? Geldi. Çek dik üçgenden. Sinüs x karşı dik kenar bölü hipotenüs. 5 kök 26. 5 bölü kök 26. Cos x komşu dik kenar bölü hipotenüsten 1 bölü kök 26. Bunları çarparsam 10 bölü 26 yaptı. İkileri sadeleştirdim. Cevap 5 bölü 13 geldi arkadaşlar. Geçtim. Geçtim.
Evet, geldim diğer soruya. Burada arkadaşlar görsele çok fazla ihtiyacımız var mı? Bence yoktu. O yüzden bunu çekmedim. Biraz da görsel büyük duruyor. O yüzden yazmadım yan tarafa. Şimdi diyor ki görselde verilen dikdörtgen biçimindeki özdeş iki karton, yani ikisi de aynı dikdörtgenmiş. Aralarında boşluk kalmadan ve her biri tamamen görünecek biçimde yukarıdaki gibi konulmuştur. Şimdi bir kere arkadaşlar bu dikdörtgense şurası 90 derece mi? Evet, ben buraya yazarım. Bu cepte. Tamam, devam edelim. Devam edelim. Buna göre kartonlardan birinin uzun kenarının kısa kenarına oranının x birimine eşiti. Arkadaşlar isim verelim. Ben buna diyelim ki ne diyeyim ben buna? A dedim. Buna da B dedim. Yani uzun kenarı A dedik, kısa kenarı B dedik. E burası B ise burası B değil mi? Bak bu A olduğuna göre bunda tamamı A olmalı. E burası A ise tamamından kısa kenarı çıkarsam geriye şuradaki kenar kalmayacak mı? Kalacak. O zaman burası ne geldi? A eksi B geldi. Tamam mı? Arkadaşlar x açısı ile ilgili ne biliyorsunuz? Karşı ve komşu biliyorsunuz. Peki karşı ve komşu ne gibi biliyorsunuz? Tanjantı biliyorsunuz. O zaman siz buradan tanjant çekerseniz, tanjant dediğiniz ifade karşı dik kenar A eksi B, komşu dik kenar A. Peki ben bunu şöyle parçalasam A bölü A eksi B bölü A şeklinde. Buradan zaten 1 geldi. Tanjant x eşittir 1 eksi B bölü A mı geldi? At bunu sol tarafa, at bunu sağ tarafa. Bu durumda B bölü A eşittir 1 eksi tanjant x geldi. Şimdi benden ne istiyordu bu adam? Kartonlardan birinin uzun kenarının kısa kenar oranı, yani A bölü B istiyor. Bunun paydasında gizli 1 var. O zaman her iki tarafı ters çevir. A'nın B'ye oranı 1 bölü 1 eksi tanjant x geldi. Şimdi arkadaşlar şıklarda bakıyorum var mı? Yok. Demek ki çevirmişler. Çevirmişler. Bakın çok yakın bir ifade var ama değil. Değil. Şimdi ne yapabilirim? Şunu bir açalım. Açalım bir görelim. Açalım bir görelim. Arkadaşlar buradaki ifadeyi ben sin bölü kos şeklinde açarsam 1 bölü 1 eksi sinüs bölü kosinüs şeklinde yazdım. Çarptım çıkardım. Bu durumda 1 bölü kosinüs eksi sinüs bölü kosinüs mü geldi? Ters çevirip çarpın. Sonuç olarak kosinüs x bölü kosinüs x eksi sinüs x geldi. Şimdi bana bunu veren ifade hangisi? Bunu bulmam lazım. Bunu bulmak için şıkları deniyorum. Hemen Ceyhan'a bakıyorum arkadaşlar. Kotanjant dediğimiz ifade kosinüs bölü sinüs. Kotanjant kosinüs bölü sinüs eksi 1. Çarp çıkart. Kosinüs bölü sinüs bölü kosinüs eksi sinüs bölü sinüs. Ters çevirip çarparsanız sinüsler gitti. Kos bölü kos eksi sin geldi. O zaman cevap Ceyhan dersiniz. Geçtim. Geldim buraya. Arkadaşlar bu güzel bir soru. Şimdi neden güzel bir soru olduğunu çözerken anlarsınız. Şimdi bakın.
Bir kere siz şunu biliyor musunuz? Sinüs 90 eksi alfa dediğimiz açı kosinüs alfa eşit, öyle değil mi? Hani 90'dan bir açı çıkarsam, dar açı çıkarsam kaçıncı bölgeye düşerim? Birinci bölgeye. Birinci bölgede sin işaretine artı 90 eksi değiştirecek kos olacak. Açıyı aynen yazdım. Çocuklar bunu da alın. Aynen bir altına yazın bakalım. Sinüs x eksi y eşittir cos y. Aynısı değil mi abi? Aynısı değil mi yani? Şimdi dikkat edin. Buradaki dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin. Şuradaki iki açı arasındaki fark neye eşit? Görebiliyor musunuz? İki açı arasındaki fark neye eşit arkadaşlar? İki açı arasındaki fark tamamıyla 90'a eşit değil mi arkadaşlar? 90 eşit değil mi? Yani bu ifade şundan kaç fazla? Kaç fazla? Nasıl bulacaksın bunu? Nasıl bulacaksın? Şu ifadeyi tekrar söylüyorum. Bu ifade arasındaki fark kaç derece? Tamamıyla 90 derece. O zaman ben şu iki ifadeyi birbirinden çıkarsam x de 90 derece olmak zorunda mı? Zorunda. Kesinlikle zorunda. %100 zorunda. Şimdi <coughs> o zaman ben bu iki ifade birbirinden çıkarsam, yani x eksi y ile y'yi birbirinden çıkarsam 90 derece gelecek mi? Gelecek. Bu durumda ben burada x eksi 2y'yi 90 derece buldum mu? Buldum. Peki x eksi 2'yi 90 derece bulduysam çocuklar benden istenen ne? Tanjant x bölü 2 eksi y. X'ini çarptım. Buraya ekledim. Eklersem tanjant x eksi 2y bölü 2 geldi. Sen x eksi 2y'nin zaten 90 olduğunu biliyorsun. 90 bölü 2 ne yaptı? 45 yaptı. Peki tanjant 45 kaç yaptı? 1 yaptı. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar. Geçtim yan tarafa. Şimdi bir tane birim çember var karşımda. Diyor ki bana K noktasının, çocuklar K noktası burası. Apsisi kosinüs alfa eksi 1'miş. Bu bir nokta. Bunun apsisi kos alfa eksi 1. Apsisi kos alfa eksi 1 ise o zaman ben buradan x ekseni dik iz düşümü insem şu nokta kos alfa eksi 1 olmayacak mı? Arkadaşlar bu nokta kos alfa eksi 1 ise ama dikkat edin. Siz şu anda x ekseni negatif taraf değil misiniz? Evet. O zaman burası kos alfa eksi 1 noktası ise bu uzaklık bunun negatif olmalı. Nedenine gelelim. Diyelim ki burası eksi 1 bölü 2 noktası olsaydı bu uzaklık ne gelecekti? 1 bölü 2 gelecekti. Yani eksiye çarpmış hali gelecekti. O yüzden ben burada ne yapıyorum? Bu uzaklık olarak şurasını 1 eksi kos alfa şeklinde yazıyorum. Sen zaten birim çemberde olduğu için yarıçapı 1 olduğunu biliyorsun. O zaman bu dik üçgende komşu dik kenarı ve hipotenüsü bildiğine eminsin. Öyleyse hemen neyi çekiyorum? Kos alfayı çekiyorum. Çünkü komşu dik kenarla ve hipotenüsle ilgili sen ne biliyorsun? Kosinüsü biliyorsun. Komşu dik kenar 1 eksi kos alfa geldi. Hipotenüs 1 geldi.
Peki bundan sonra at eksi kos alfa sol tarafa. 2 kos alfa eşittir 1 ise her tarafı 2'ye böl. Kos alfa eşittir 1 bölü 2 geldi. Kosinüsü 1 bölü 2 yapan açı değeri kaç? 60 derece yani pi bölü 3. Geçtim. Evet. Belki göremeyen olabilir. Soru küçük duruyor. Ben şuradan yazayım arkadaşlar. Gerçi soru elinizde var. 7 çarpı sinüs x eksi kosinüs x eşittir 2. Şimdi arkadaşlar ilk akla gelen şu. Bunu bir içeri dağıtalım diyorsunuz. Dağıtalım. 7 sin x cos x eksi kosinüs kare x eşittir 2. Gelmiyor ki bir şey. Gelmiyor ki ya, bir şey gelmiyor. Peki ben burada başka ne açabilirim? Yani ne yapabilirim? En fazla şunu yaparım. 2 gördüğüm yer arkadaşlar. 2'yi 2 çarpı sin kare artı cos kare şeklinde yazamaz mıyım? Kesinlikle yazarım. Ya ne yapmaya çalışıyorum biliyor musunuz? İfadeyi sin kareye cos kare yani sinli cos yazmaya çalışıyorum ki tamamıyla ama tamamıyla çarpanlara ayırabileyim diye. O zaman ben bunun yerine şurada ne yapıyorum? 2 çarpı 2 çarpı sin kare artı cos kare şeklinde yazıyorum. 2 içeri dağıt, sol tarafı komple sağ tarafa at. Şimdi 2 sin kare bir kere buradan geldi. 7 sin cos sağ tarafa attım. Eksi 7 sin cos yaptı. Eksi cos kareyi sağ tarafa attım. 2 cos kare burada var. 1 cos kare buradan geldi. 3 cos kare de burada yaptı. Eşittir 0. Çarpanları ayır. 2 sine sin. Sağ tarafı nasıl ayıralım arkadaşlar? Eksi cos'a eksi 3 cos şeklinde ayıralım. Çapraz çarpma toplamı ortaya veriyor mu? Kesinlikle veriyor. Öyleyse 2 sin eksi cos çarpı sin eksi 3 cos eşittir 0 geldi mi? Geldi. Çarpım 0 ise ya sol taraf 0 ya da sağ taraf 0 olmak zorunda. 2 sin eksi cos çarpı sin eksi cos 0 ise 2 sin eksi cos eşittir 0'dan cos'u karşı tarafa attım. 2 sinüs x eşittir kosinüs x geldi. Bu durumda ben tanjant x istiyorum ya. Soruda tanjant x soruyor. Ne yapmaya çalışıyorum? Sin bölü cos'u yakalamaya çalışıyorum. Arkadaşlar şöyle yapalım. Paylarının gizli bir olduğunu biliyorum. Şunları karşılıklı yerini değiştirin. Değiştirebiliyorum yani orantıda. Cos'la 1'in yerini değiştirdim. 2 ile de 1'in yerini değiştirdim. O zaman sinüs x bölü kosinüs x yani tanjant değeri ne geldi? Buradan 1 bölü 2 geldi. Geldim sağ tarafa. Sinüs x eksi 3 kosinüs x eşittir 0'dan sinüs x eşittir 3 kosinüs x geldi mi? Paydasında gizli bir var ya. Cos'la 1'in yerini değiştiriyorum. Çapraz olanları yerleri değişebiliyordu. Bu durumda sinüs x bölü kosinüs x değeri de yani tanjant x değeri de kaç geldi? 3 geldi. Geçtim. Bir 1 bölü 2 vardı, bir 3 vardı. Cevap 3 geldi. Geldim bu soruya arkadaşlar. Bu da güzel bir soru. Tanjant alfa artı tanjant beta'nın ne diyor? A olduğunu söylüyor falan fişman. Tanjant alfa artı beta yani toplam formülünü bir kere toplam formülünü bir açalım. Şimdi tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta. Bakın dikkatli olun, siz zaten bunun A olduğunu biliyorsunuz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Tamamıyla problem tanjant alfa çarpı tanjant beta'da çünkü elimde yok. Arkadaşlar ben şurada kotanjant alfayı 1 bölü tanjant alfa Kotanjant beta'yı da 1 bölü 1 bölü tanjant beta şeklinde yazsam. Bundan sonra ne var burada? Rasyonel sayı toplama işlemi var. Paydaları eşliyorum birbirleriyle. Bunu tanjant beta ile genişletirsem tanjant beta bölü tanjant alfa çarpı tanjant beta, bir an duraksadım. Niye duraksadım ben de anlamadım. Artı tanjant alfa bölü tanjant alfa çarpı tanjant beta gelmedi mi arkadaşlar? Eşittir b. Paydaları aynı paydaları topla abi. Tanjant alfa artı tanjant beta elimde burada kalmış böyle. Neyse bölü tanjant alfa çarpı tanjant beta eşittir b geldi. Arkadaşlar dikkat edin. Siz zaten burasının A olduğunu biliyorsunuz. Yan taraf belli. Bak nasıl geldi. Çok temiz gelmedi mi? Sen burası zaten A olduğunu biliyorsun abi. Burası A. Bunun paydasının gizli 1 var. Şu x'in yerini değiştirir misin? Şu x'in yerini değiştirir misin? Bu durumda A bölü B ne geldi? Tanjant alfa çarpı tanjant beta geldi. Şurada yerine yaz. Pay kısmı zaten A olduğunu biliyorum. Tekrar ediyorum. Bölü. Payda kısmında 1 eksi A bölü B mi geldi? Çarp çıkart. A bölü B eksi A bölü B geldi. Ters çevir çarp. Bu durumda A çarpı B bölü B eksi A geldi cevabımız. Evet arkadaşlar. 35. soruyu da bitirdik. Bir videonun daha sonuna geldik. Çocuklar videolar devam edecek. Yani birkaç gün için hemen toparlamaya çalışacağım. Çok fazla uzatmayı düşünmüyorum. Çok fazla uzatmayı düşünmüyorum. Hem konu anlatımını hem de soru çözümünü hızlı bir şekilde bitirmeyi planlıyorum. Hepsi yetişecek, merak etmeyin. Ya bir söz verdik. Sözün arkasında duracağız. Merak etmeyin. Hepsi yetişecek. Gerekirse uyumayacağız ama yetiştireceğiz. Ama lütfen sizler çalışın. Lütfen çalışmanızı ihmal etmeyin. Bakın arkadaşlar bu soruları yani 4-5 tane deneme çözseniz anca toparlarsınız. O yüzden kıymetini bilin. Ona göre çözün. Haberiniz olsun. Evet çocuklar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.